Bay Doğan abi bana uzaktan bir kere koy. <laughs> Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün P U B G Mobile'da M dört yüz on altı maskarayı çıkartacağız kardeşim benim, izle. Ama öncesinde bir şey isteyeceğim. Eğer P U B G Mobile oynuyorsanız beni buradaki I D'den ekleyebilirsiniz. Ya da popülerlik göndermek isterseniz popülerlik de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden beni ekleyen ya da popülerlik göndermek isteyen varsa göndermek çok çok teşekkür ederim. Bir de bana o I D'den istek atarsanız, iddialı bir V S olarak atarsanız yani sizinle V S atacağım. Haberiniz olsun kanka. Bunu alıyorum. beş yüz U C'mi bana geri verecek. Thompson kralına Thompson'ı da verdi abi. Derin dondurucu Thompson mükemmel oldu. Keşke Light'ı da yükseltilebilir Thompson gelsem mükemmel olur. Tadından yenmez. Öncelikle bunlardan başlayacağım. Belki şansım güler. Allah'ım ne olursun güzel bir sandık açılımı ya. Bak geçmiyorum hadi. Bismillah. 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 Bunun için mi bekledim ben burada ya? Sar oradan abine bir. Abi olmaz ki böyle bak. Birazcık da klasik sandığım olması gerekiyordu. Bir dakika. Tamam. Klasik sandığım da var beş tane. Bunları da açacağım arkadaşlar. Abi olmaz bak. Bu kabul edilemez. Geç abi direkt. Kanka şaka mısın? Bakalım. Maske verdi kankacığım. Arkadaşlar bu çok güzel bir haber. Sandık açılmamızın ne kadar uğurlu geçeceğinin habercisi bence bu. Şimdiden bize bunun haberini veriyor ya. Bence çok açtık abi. Gelelim M dört yüz on altı maskarayı bize verecek. Bak maskara olmasa bile bu A V M'de kabulüm ya. Lan şuradan bir tane yükseltili silah ver. O bile kabulüm ya. beş bin dört yüz otuz üç B C U C izleyeceğiz. Eğer videoya iki buçuk bin like gelirse daha fazla sandık açılımı videoları gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Teklememiz yok mu? M dört yüz on altı maskara hanemize hayırlı olsun diyor muyuz? What? Lan bu ne? Abi Light'a geçelim. <laughs> Oğlum Light'ta çok kolay çıkıyordu. Burada niye böyle? Hadi oğlum sar abini oradan bir tane M dört yüz on altı maskara. Ulan var ya ne kadar çok sevindim. Bir döndün sen orada ve dedim geliyor yükselttir bir silah ama vere vere bir tane materyal verdi ya. Kanka <laughs> yükselttir silah olmadan onu kullanamıyorum ya. Sar oradan abine bir tane A V M. Geliyor bak geliyor. Sen o videoya like atan güzel kardeşim. Senin sayende. Ananı avradını, ne oluyor lan? Lan ne oluyor oğlum bu? Bu YouTuber'lar nasıl çıkartıyor lan bunları? <laughs> Oğlum nasıl çıkartıyorlar? Bana niye çıkmıyor ya?
Bu arada <laughs> bu B C'yi de TikTok All Star turnuvasından kazanmıştık. Ve hesabımıza geçti. Onların da etkinlik için çok teşekkür ederim P U B G Mobile ve TikTok yetkililerine. U C'mde attıkları için onlara teşekkür ederim. Canımsınız, beton yetmez. İnşallah şuradan bir tane maskara alırız da güzel şeyler olur diyecektim ki böyle bir açılımda çıkarta çıkarta anca bize böyle şeyler çıkıyor. Yani ne diyeyim valla. Kanki sar oradan abi de bir tane hadi be. Ne olursun abi, ne olursun, ne olursun. Bak suite'e basmak istiyordum. Sonra dedim neyse buna basayım bari, belki çıkar. Yapma, bu ne oğlum? Lan bu ne lan? Bu ne lan? Hadi şuradan ver bir tane. Bak geliyor abi. İzliyor musun? Verdin mi? Ne? Ya bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya bu tamamıyla para tuzağı arkadaşlar. Başka bir şey değil. Yaklaşık olarak U C'mizin yarısını harcadık. Neredeyse. Ve çıkarta çıkarta başını... <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor ya? Ya Ramazan Ramazan ya. Allah'ım yüzümüz güler mi ya? Bizim yüzümüz ne zaman gülecek bir usta be? Ya bu nasıl sandık ya? Ya <laughs> yetkililer rica ediyorum size. Acaba yanlışlıkla silahları milaları çıkmasını mı engellediniz? Ne yaptınız birader? Hesabımı falan ban mı attınız ya? Bir tane yükseltir silah rica ediyorum bak. Hadi oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Bak içim acıyor. Her beş yüz kırka bastığımda içim acıyor ya. Ya suit basardım ben buna ya. Maskaracığım ya. Çok mu şey istiyoruz ya? Şöyle fakir giyinsek olur mu acaba? Bak cıbıl cıbıl giyinsem hadi. Bak ben cıbılım, hiçbir şeyim yok. Bir tane maskaram olmasın mı be? Olur olur bak. Ver şunun güzelliğine bak ya abi. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Bay Doğan ne güzel giderdi maskara. Hay ana. Aa, bu nedir lan böyle? Yemin ederim var ya. Ya dünyanın en şanslı adamıyım yoksa sandık mı sıkıntılı çözemedim arkadaşlar. Verir misin vermir misin? Verir misin vermir misin? Verir misin vermişsen? Kardeşim bak. Bak bak adamı değerlendiriyorsun bak. Böyle şeyler yapmayın bu ya. Ne verdi? Musibet verdi kanka. Vallahi aramızdaki musibet işi gibi gitmiyor, haberin olsun. Hiç iyi şeyler yaşamıyorum ben burada. Lütfen yani. Hadi oğlum. Abi burada bile dönmüyor ya. Aha, oha. Oha. Keşke bu burada değil de maskarada dönse böyle. Hadi kanki ver bakalım, bak şansımız geri mi geldi yoksa?
Aa, bu nasıl bir şey ya? Ya bu nasıl bir sandık arkadaşlar? beş bin B C'miz tamamıyla boşa gitti. Belki buradan bir şeyler çıkartırız. Güveniyorsunuz bana. Bence güveniyorsunuz. Bastım da iyi olur. Ananı sinemaya götüreyim yani kardeşim, bu nedir ya? Bu nedir ya? Maceraya çıkalım. Neymiş bu? Rica ederim yani bu kadar da şanssız bir adam olamaz yani. Hanginiz bana beddua etti be ya? Ben masum masum adamla ne yaptınız bana be ya? Ben ne güzel oturuyordum evde. Bari şunu alalım bakalım, buradan bari güzel bir şey varsa bari. Ananı avradını bilmem ne yapayım. <laughs> Falan filan yani sincap kostümünü bari çıkarmayı başardık ya. Abi ne kadar güzel set lan. Aşırı iyi değil mi? Bu hiç yakışmadı ama bana bak bu ne kadar güzel oldu ya. Ne kadar masum bir gacısın. Keşke benim olsan. Şaka yaptım tabii. Yengeniz kızlar arkadaşlar, haberiniz olsun. Olmayan yengeniz kızlar böyle şeylere. Yani ne diyeyim valla. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sandık açılımıydı arkadaşlar. Bu tarzda sandık açılımının devamını istiyorsanız dediğim gibi videoya iki buçuk bin like gelirse daha fazla sandık açılım videosu gelecek. Ee, ilerleyen zamanlarda on bin B C, on iki bin B C, on beş bin B C ya da daha üstü B C'lerde de U C ya ne B C'si Lite oynuyor oynuyor şey oldu. Basabiliriz. Aa, bu neydi ya? Bu neydi ya? beş bin B C boşa gitti, çıka çıka bunlar çıktı bu ya. Ya bunlar nasıl sandık arkadaşlar ya? Oturamıyoruz, oturamıyoruz, bana geçirdiler ayaküstü. Yani benim gibi adama yapılacak bir şey değildi bu. Anlatılacak yani bir şey yok ortalıkta. Benim gibi masum adamlara eziyet ediyor bu oyun. Ne diyelim vallahi be ya. Ne diyelim vallahi. Umarım video hoşuna gitmiş arkadaşlar. Bu tarz videonun devamı aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bye bye. <laughs>